Merhaba, türev alma kuralları üç testi ile birlikteyiz. Hemen ilk soruyla başlıyoruz. Köklü bir ifadenin türevi sorulmuş bize. Türev almadan fonksiyonu düzenlersek işimiz biraz daha kolay olabilir. O yüzden şöyle yapalım. Fx küp kök ve karekök iç içe olduğu için üç ile ikiyi çarparak altı yazıyorum. Şuradaki x kare karekökün içine gireceği için x üzeri dört diyorum. İçeride de çarpı x var. Yani ne oldu? altıncı dereceden kök içinde x üzeri beş oldu. O halde fx eşittir x üzeri beş bölü altı diyebiliriz. E bunun türevinde de biliyoruz ki kuvvet başa geçti, derece bir azaldı. Sonra da x gördüğümüz yere altmış dört yazdık. altmış dördün eksi bir bölü altıncı kuvveti bir bölü iki olacağı için beş bölü on iki olarak cevabı bulur ve Denizli deriz arkadaşlar cevaba. Bir sonraki soruya geçelim. Bir parçalı fonksiyon kritik noktasında türevi sorulmuş x eşittir bir için. Öncelikle fonksiyon birde sürekli mi değil mi kontrol etmemiz lazım. Türevli olmanın biliyorsunuz ön şartı süreklilik. X yerine bir yazdığımızda yukarıdan birin kübü artı bir, aşağıdaki parçadan da bir artı dört eksi üç geliyor. E bunlar eşit. İkisinden de iki geldi. Demek ki fonksiyon x eşittir birde sürekli. Yani ön şart tuttu. O halde soldan türev ve sağdan türev birde eşit mi? Bir de bunu kontrol etmemiz lazım. X birden küçükse arkadaşlar yukarıdaki fonksiyonun türevi üç x kare. E, x yerine bir yazarsak soldan türev üç. Birden büyük değerler için aşağıdaki parçayı kullandığımızda iki x artı dört diyeceğiz. X yerine bir yazdığımızda altı geldiğini göreceğiz. üç ve altı aynı değerler olmadığı için fonksiyon süreklidir ama türevli değildir diyeceğiz x eşittir bir için. Yine bir parçalı fonksiyon var üçüncü soruda. Bu kez ikide türevli olduğuna göre A B C toplamı kaçtır diye sormuşlar bize. Yine önce süreklilik şartını sağlatarak başlayalım. X yerine iki yazdığımızda arkadaşlar ikinin kübü artı a, b artı bir ve şurada x gördüğüm yere iki yazdığımda da iki c eksi iki c eksi on artı dörtten buranın iki c eksi altı geleceğini görürüz. Sonra üstteki parçayla alttaki parçanın türevinin x eşittir ikide birbirine eşit olması gerektiğini söyleyebiliriz. Soldan türev sağdan türev eşit olmalı. X ikiden küçükse üstteki parçanın türevi üç x kare arkadaşlar. X yerine iki yazdığımızda on iki çıktı. Altta da aynı şey olmalı. X ikiden büyükse o zaman x karenin türevi iki x, cx'in türevi c, eksi onun türevi zaten sıfır. X yerine iki yazdık buradan da ikinin sağı dedim. dört artı c geldi. dört artı c'nin on ikiyi vermesi için c'nin sekiz olması lazım. C yerine sekiz koyduğumuzda bu eşitliği on buluruz. Yani a ikiymiş, b de dokuz. Toplamları da ne yaptı arkadaşlar? on dokuz yaptı. üçe de Ceyhan dedik. Dördüncü soruda bir mutlak değerli ifadede içinde ikinci dereceden bir fonksiyon var. Ee, mutlak değerli ifadenin tüm reel sayılarda türevli olması isteniyor. Şimdi içeridekini parabol olarak düşünürseniz arkadaşlar, x eksenine göre katlayacağız ya biz bunun grafiğini. Sivri olmaması için bunun ya katlandığında çift katlı kök olması lazım ki ya da kökü olmasın ki katlanmasın. Yani deltasının sıfırdan küçük eşit olması yeter bu şartın sağlanması için. E, delta neydi hatırlayın? B kare eksi dört A C küçük eşit sıfır dersek iki n eksi dördün karesi otuz altıdan küçükse iki n eksi dört eksi altı ile altı arasındadır. Yani iki n eksi iki ile on arasında, n de eksi bir ile beş arasındadır deriz. Yani cevap Bolu olur bu durumda. Sonraki soruya baktım. Şurayı bir silersek biraz daha yer açalım kendimize. Beşinci soruda fonksiyonun üç tane çarpanı var. Eksi ikideki türevini sormuşlar. Arkadaşlar bu hale türev alabiliriz ama biliyorsunuz ki şu ikisini çarpsak x kare eksi bir ile x kare artı biri çarpsak x üzeri dört eksi bir ifadesini elde edeceğiz. E, x üzeri dört eksi bir ile x üzeri dört artı biri çarparsak da x üzeri sekiz eksi bir gelecek iki kare farkından dolayı. E, bu durumda bunun türevini almak çok daha kolay. Kuvvet başa geçti, derece bir azaldı. sekiz çarpı x üzeri yedi. X yerine de ne yazacağız? Eksi iki. O halde ikinin kübü çarpı eksi iki üzeri yediden eksi iki üzeri on deriz ve cevabı da Adana buluruz.
Tamamdır herhalde. Altıncı soruda yine bir köklü ifade var. Köklü ifadede biraz işimiz kolay olsun diye şu hatırlatmayı yapayım. Y arkadaşlar karekök u olarak tanımlandığında içerideki ifadeyi, karekökün içindeki ifadeyi x'e bağlı bir fonksiyon olarak düşünürsek bunun türevinin u üssü bölü iki tane karekökü olduğunu hatırlamanız burada işimizi biraz kolaylaştırır. Fonksiyonun türevini alırken karekök x'in türevinin bir bölü iki karekök x olduğunu, şuradaki ifadeyi de x üzeri bir bölü üç olarak yazdığımı düşünün. Kuvvet başa geçti, derece bir azaldı. Aşağıya da zaten kendisinin iki katını yazacağız dedik. Değer olarak da x yerine bir yazacağımız için sadece katsayıların toplamı bize yetecek. bir bölü iki, bir bölü üç, aşağıda da iki kök iki var. Payda eşitledim. beş bölü altı, iki kök iki, beş bölü on iki kök iki. Ya da kök iki ile genişletirsek rasyonel olsun diye payda beş kök iki bölü yirmi dört deriz. Cevabı da Denizli buluruz. yediye baktım. yedide de bir eşitlik var. F ve G ile alakalı. Yine şuraları temizledim. Reel sayılarda tanımlı fx, gx fonksiyonları için böyle bir eşitlik verilmiş bize. Her iki tarafın türevini alarak başlayalım. Tabi fonksiyonun içinde x'ten farklı bir ifade varsa bileşkenin türevini hatırlayıp içinin türeviyle çarpmamız gerektiğini de unutmayın. G üssü iki x eksi üç çarpı iki eşittir f üssü iki x artı dört çarpı iki artı g üssü x kare artı iki çarpı iki x arkadaşlar. Şimdi g üssüler belki biraz şaşırtabilir ama f'nin sadece ondaki türevini biliyoruz ya. Ne yazalım ki şurası on olsun diye düşünürseniz zaten x yerine üç yazmamız gerektiğini fark edeceğiz. X yerine üç yazdım. Şurası g üssü üç çarpı iki oldu. Burası iki çarpı f üssü on. Bu da arkadaşlar şuradaki iki x'ten dolayı altı çarpı g üssü on bir yaptı. Ben zaten f üssü onun beş olduğunu, g üssü on birin yedi olduğunu biliyorum. iki kere beş on, altı kere yedi kırk iki, elli iki. Bunun sonucu ikiye de böleceğiz. Başında iki çarpanı vardı. O halde cevabımız yirmi altı, yani Bolu'dur diyeceğiz.
Altındaki soruda da birazcık polinom bilgisi var. Hafif bir hatırlatmayla başlayabiliriz. Baş katsayısı iki olan üçüncü dereceden bir polinom varmış elimizde. Ee, x ve x eksi ikiye tam bölünüyor demek. Bu fonksiyonun iki tane çarpanı zaten x ve x eksi iki demek. O zaman ben fonksiyonu x çarpı x eksi iki çarpı, şimdi burada bir tane daha birinci dereceden bir çarpana ihtiyacım var ya, baş katsayı da iki demiş. iki x artı k diyelim üçüncü çarpana. Böylece polinomu oluşturmuş olalım. K'yı bulmanın yolu da bu eşitliği kullanmak. X yerine dört yazıyorum. dört çarpı iki çarpı x yerine dört yazdığım için şurası sekiz artı k yüz on ikiye eşitse arkadaşlar yüz on iki sekizin kaç katı? on dört katı. O zaman sekiz artı k'nın on dört olması k'nın altı olmasını gerektirir. Fonksiyonun türevini alırken işim kolay olsun diye şu ikisini çarparak yazıyorum. X kare eksi iki x çarpı iki x artı altı. Şimdi de çarpımın türevi yapalım. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. X yerine de üç yazacağız. Değer bulacağız. Burası dört. Burası on iki. iki çarpı dokuz eksi altıdan burası da üç arkadaşlar. dört kere on iki kırk sekiz. altı daha elli dört. O zaman cevabımız nedir? Denizli'dir diyeceğiz. Arka sayfaya geçebiliriz. Bakalım ne var? dokuzuncu soruda biraz kalabalık bir fonksiyon. Bunun türevi sorulmuş. Zaten toplama çıkarma şeklinde verildiği için dümdüz türev olarak başlayabiliriz. Sayının türevi sıfır. O yüzden birin türevini geçtim. X'in türevinden bir geldi. X kareden eksi iki x geldi. X küpten üç x kare. Eksi dört x küp diye nereye kadar gideceğim? altmış dokuz çarpı x üzeri altmış sekiz eksi yetmiş çarpı x üzeri altmış dokuza kadar. X yerine bir yazdığımızı düşünün. bir eksi iki, üç eksi dört nokta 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 altmış dokuz eksi yetmiş. E zaten şunların her birinin, her bir çiftin toplamının eksi bir olduğunu fark edelim. otuz beş çift var burada çünkü birden yetmişe kadar gittik. O halde cevap nedir? Eksi otuz beştir. Yani Adana'dır arkadaşlar. Altındaki soru d bölü dx'leri hatırlatacak bize. D bölü dx ne demek? X'e göre türev al demek değil mi?
Şimdi içeriden başlayalım işlem yapmaya. D bölü dx x üzeri dört demek dört x küp demek. X üzeri dördün türevi. Şimdi bu dört x küp artı on iki x ifadesine döndü. Bunun da x'e göre türevi fx'i verecek. Dikkatli olmak lazım burada. Fx şu an on iki x kare artı on iki arkadaşlar. Biz daha f'in türevini bulmadık. Bir kez daha türev alırsak yirmi dört x diyeceğiz. X yerine de bir bölü iki yazdığımızda yirmi dört çarpı bir bölü ikiden on ikiyi yani Bolu'yu bulacağız. Tamam değil mi? on birinci soru e, doğrusal bir fonksiyon parçalı. Türevin ikideki ve eksi iki değeri sorulmuş. Bu fonksiyonu tabii ki siz kural olarak yazabilirsiniz. Sonuçta doğru denklemi yazmayı biliyorsunuz ama gerek var mı? Bence gerek yok. Çünkü türevin eğim anlamına geldiğini en baştan beri biliyoruz. Türevin ikideki değeri aslında zaten iki şurada olduğu için sağ taraftaki doğrunun eğimi. Eğim için de buradaki geniş açıyı kullanacağız. Tanjant alfanın iki bölü bir olduğunu görelim ama geniş açı olduğu için eksi iki dememiz gerekiyor değil mi? Aynı mantıkla eksi ikideki türev içinde eksi ikinin burada olduğunu düşünürseniz bu kez karşı bölü komşu buradaki açı için geçerli. Teta için geçerli. Tanjant teta altı bölü üçten iki gelecek arkadaşlar. O zaman bunun türevi de iki geldi. E, toplamları da ne yaptı? sıfır yaptı. Cevaba Ceyhan dedik. Eğim türev demek olduğu için toplamları sıfır çıktı. on ikinci soruda ne var? Bir bölme var. Bölme tanımlanmış fx için, gx için. Türevin birdeki değeri soruluyor. Hemen bölümün türeviyle başlayalım. Payın türevi çarpı payda. Eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Değil mi arkadaşlar? Ne yapıyoruz? X gördüğümüz yere bir yazıyoruz. X yerine bir yazınca burası iki tane G bir oluyor. Şuradaki x kare eksi birden dolayı buranın sıfır geleceğini fark edersek aşağısı da G birin karesi. E buradaki kare buradaki G birlerden biriyle gitse sonuç ne kalacak arkadaşlar? iki bölü G bir. Yani Bolu. Sadece bölüm türevi uyguladık ve x gördüğümüz yere bir yazdık. on üçüncü soruya geldim. Yine bir bölme var. Verilenler, bilinenler. Bir yazalım biz yine türevi. Sonra değerleri hesaplarken verilenleri yerine yazarız. Öncelikle fx gx bölü x olarak tanımlandı. Türev alıyorum.
Bölüm türevi yapıyorum yine. Payın türevi çarpı payda. Eksi paydanın türevi. Tabi bir olduğu için yazmadım. Çarpı pay bölü paydanın karesi. Tabii ki f üssü iki için x gördüğümüz yere iki yazmamız şart. Burası g üssü iki çarpı iki oldu. Bu g iki oldu. Aşağıda da x yerine iki yazdığım için ikinin karesinden dört geldi. Hadi verilenleri yerine yazalım. Şimdi biz burada g üssü ikinin üç olduğunu biliyoruz. Çarpı iki. G ikiyi vermemişler diye düşünüyorsunuz. Haklısınız ama f ikiyi bildiğimiz için bu eşitlikte arkadaşlar x yerine iki yazdığımızı düşünün. F iki G iki bölü iki ya. E, F iki iki ise G ikinin dört olduğu buradan çıkar. Dolayısıyla şuraya dört yazdım. altı eksi dört iki. iki bölü dörtten de cevap bir bölü ikidir dedik. Alanı işaretledik. on dördüncü soruya dikkat. Arkadaşlar x küp eksi iki x artı bir fonksiyonu için türevin eksi beşteki değerinin türevi sorulmuş. Şimdi çok zor değil. Türevini alarak da bulabiliriz ama gerek var mı? Sonuçta f üssü eksi beş hesaplandığında bir sabit çıkacak değil mi? E size sabitin türevini sormuşlar. Sabitin türevi de sıfır olduğu için bence hiç de işlem yapmamıza gerek yok. Sadece bakarak cevabın Ceyhan olduğunu söyleyebiliriz. on beşinci soru şöyle kalsa biraz üzerine çözeyim. Burada da yine iç içe ifadeler var. Bileşke fonksiyon türevini hatırlamamız yeter. Verilen eşitlikte her iki tarafın türevini alarak başlıyorum. Fonksiyonun türevi içine ellemedim, aynen yazdım. Çarpı içinin türevi. iki x artı g üssü x değil mi arkadaşlar? Eşittir. Sağ tarafta ne var? dört x artı dört var. Şimdi g bir ve g üssü bir belli. Zaten g bir iki ya. Fonksiyonun türevinde üçü x yerine bir yazarak elde edeceğimizi şuradan görebiliriz. O halde ben x gördüğüm yere bir yazdığımda burası bir artı g bir, burası ise iki artı g üssü bir oluyor. Sağ tarafta da x yerine bir yazdığım için sonuç sekiz. Şimdi g birin zaten iki olduğunu bildiğim için aradığım şey f üssü üç. G üssü bir de dörttü. Şurada x dört olsa burası g üssü bir. sekiz bölü altıdan dört bölü üçü bulur muyuz? Yani cevaba Bolu deriz arkadaşlar.
Ve testin son sorusu. Yine birazcık üstü müsait olduğu için yukarısını kullanayım. Yine bir şey yok. Sadece verilen eşitlik. Türev aldım. X yerine bir yazacağım. F ikiyi eşitleyeceğim arkadaşlar. Denklem çözeceğiz. Hadi önce bir türev alalım. Şurada iki çarpı x eksi üçün karesinin türevi var. İsterseniz açabilirsiniz ama bence gerek yok. Kuvvet başa geçti. Derece bir azaldı. İçinin türevi diyeceğim ama içinden zaten x geleceği için türevi bir yazmıyorum. Artı üç a. X gördüğüm yere bir yazıyorum. X yerine bir yazdığımızda şurası eksi iki olacak. Dolayısıyla eksi sekiz artı üç a olacak değil mi arkadaşlar? Peki f ikiyi zaten en baştan beri bulabilirdik. X yerine şurada iki yazdığımızda iki artı altı a geleceğini söyleyebiliriz. Bu ikisinin birbirine eşit olduğu söylendi bize. O halde eşitleyelim. üç a eksi sekiz eşittir altı a artı iki. Yani üç a eşittir eksi on. Demek ki a eşittir eksi on bölü üç. O halde cevap Adana. Evet, gördüğünüz gibi kuralları bildikten sonra çok da bir zorluğu yok. Türev aldık, değer bulduk, eşitledik arkadaşlar. Testin sonuna geldik. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.